Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kayra. Bugün yine yepyeni 10 numara videoyla karşınızdayım. Bu videoda Tekmill ve Dayı'nın Cellat isimli şarkısına tepki vereceğiz.
Zararlı hatalar, başım çıkmıyor beladan. Kararlı zamanlar, can alanda yaradan.
Bu şarkıyı kardeşlerim uzun zamandır bekliyorum. Tekmill abimiz Instagram'dan şarkının duyurularını yapıyordu çıkaracağım diye. Dayı'yı tanımıyorum arkadaşlar. Bir iki defa ismini duydum ama tanımıyorum. Ama Tekmill'le feat atıyorsa sağlam biridir zaten. Mesela kardeşlerim Tekmill'le Hizweyvi'nin Teneke isimli şarkıları var, 2 ay önce çıkmış. Ben Hizweyvi'yi o şarkıya kadar tanımıyordum fakat o şarkıda dinledim ve gerçekten sağlam buldum. Gerçekten şarkıyı çok merak ediyorum kardeşlerim. Arkadaşlarımla telefonda konuşurken bana diyorlardı şarkı çok sağlam, hemen tepki ver falan filan. Ben de dinlememek için kendimi zor tuttum. Bu arada arkadaşlar videoya geçmeden önce videoyu beğenirseniz ve kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Kanalımı izleyenlerin %87'si abone değil ya. Şuraya bir yere koyarım arkadaşlar, gerçekten %87'si abone değil.
Bu yakıştı mı sana kardeşim? Ha, ben seni seviyordum lan.
Neyse kardeşlerim, isterseniz hemen tepki kısmına geçelim. Şarkı 20 saatte 7000 dinlenmiş. Bence Tekmill için az ama olsun arkadaşlar. Ben yine Tekmill'in güzel bir şarkı yaptığını düşünüyorum.
Ne oluyor lan?
Tekmill.
Bugüne dek yüzlerce kelle aldım. Nicesinin boynuna kement doladım. Ağlayan, yalvaran gözler gördüm. Kimdir, ne suç işlemiştir? Masum mudur yoksa günahkar mı bilemem. Lakin emir geldiğinde, can almaya yollandığımda
Arkadaşlar baştaki ses güzel olmuş gerçekten. Ya şarkının ismi Cellat, Cellat sesiyle falan başlıyor. Güzel yapmışlar orayı.
tek bir şey için dua ederim. Allah'ım, ne olur masum olmasın.
Adanalıyız biz evvelden, kıyıcıyım diyebilirler. Bıçak kemiğe saplanırsa iz bırakırsam silinmez. Sikik götün davası mı? Dostluk için para biçilmez. O göte koyan koydu bile, hatun olsa sikilmez.
Arkadaşlar Tekmill gene samimiliğini korumuş. Bildiğiniz gibi kardeşlerim Tekmill abimiz küfürlerini sansürlemiyor. Ya ben bu huyunu çok seviyorum. Adanalıyız biz evvelden, kıyıcıyım diyebilirler. Bıçak kemiğe saplanırsa iz bırakırsam silinmez. Kafiyeler gerçekten 10 numara arkadaşlar. Zaten kardeşlerim bildiğiniz gibi Tekmill'in kafiyeleri çok sağlam.
Sikim Sonic aşkınız, farkımız farklıyız. UK drill tarzımız, kopya çekip taptınız. Bir köşeye itip beni günah keçisi yaparken, görmemezlikten gelin beni, kalmadı size saygımız. More money, more glocks, free ain't no reballs. More problems, more ops, more clients, more shots.
Oha lan, dayının kısmına geçmişiz. Yemin ederim size arkadaşlar dayıyı Tekmill zannettim ya. Ses tonları o kadar çok benziyor ki. Oha lan, şu an çok şaşkınım arkadaşlar. Yemin ederim aynı kişi zannettim. Ses tonları lan kardeşim, bunlar ikiz mi? Ses tonları nasıl bu kadar benzer ya? Gerçekten kardeşlerim dayının kısmında sağlam ama baya kısa geldi bana. Kaç bar ya? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 barlık bir verse'ü var dayının. Yo sonradan tekrar giriyormuş, tamam sıkıntı yok.
Night shifts lurking, couple roads we Circling. No cap in real talk, I'd rather do my time in blue. Kafam zaten hep sorunlu. Yaşamak belki sorundu. Siktir et dayı, paranı yap. Ölüm zaten sonundur. Geçmişinle yoruldun mu? Yediğin tokatı unuttun mu? Dayıyla biz sana koyduk.
Arkadaşlar klibi beğendim. Zaten Tekmil'den amatör bir klip beklemiyorum arkadaşlar. Geçmişinle yoruldun mu? Yediğin tokatı unuttun mu? Acaba bunu kime diyorlar arkadaşlar, merak ettim şu an.
Abilerinin abisine yarrak verdi kaptılar. Ölmüş babana küfür etti. Gittin abi dedin. Hani abin nerede abin? Götünde patlar bir gün sabit. Kafasına 10.000 sterlin değmez gencolardan birisi.
Arkadaşlar harbiden dayıyla Tekmil'in sesi çok benziyor ya. Hani abin nerede abin, götünde patlar bir gün sabit. Dayının da kafiyeleri çok sağlammış arkadaşlar.
Tech, moving up, why the fuck you wanna shut me down? Tech, riding out till I see you down 6 foot deep. Tech, psychopath, medication drive me crazy. Tech, back to back, dayı featuring that's a
Mahallenin orospusu, aç ağzını sikimi kemir. Yetmediyse taşaklarım, git bir sor bir narkoza.
Arkadaşlar bir dakika ışıkları açayım çünkü hava karardı. Evet böyle daha iyi.
Elinde tek bir koz var, söyle bana. Ödünç verir sikini yalar, Kadıköy'üne abisi.
Taşaklarımı lan bırakın artık. Yaladın onca kalk dizinden. Eleştirir bir de itin oğlu. Adam olmaz ki bizim itler. Bir kadeh bana ne yaptı abi? Torbacılarla gezdim abi.
Arkadaşlar Alizade göndermesi. Bir kadeh bana ne yaptı abi? Torbacılarla gezdim abi. Yemin ederim hiç beklemiyordum. Şarkının sonunda Tekmill koymuş arkadaşlar göndermeyi. Gerçekten sağlam bir gönderme olmuş. Çok da güzel yakışmış bu arada şarkıya.
Abi bu ne rap mi abi?
Boş çıktı lan onca hitler.
Çok rahat, çok profesyonel.
O kadar çok söyleyecek şey birikti ki arkadaşlar. Abi bu ne? Rap mi abi? Boş çıktı lan onca hitler. Ya demek istiyor ki Alizade falan filan hitleri boş arkadaşlar. Sonunda da şeyi koymuşlar. Bu aralar sosyal medyada çok ünlü olan bir laf. Çok rahat, çok profesyonel, onu koymuşlar. Bence çok güzel olmuş arkadaşlar. Yakışmış da şarkıya. Genel yorumlarımı yapacak olsam arkadaşlar ben şarkıyı çok beğendim. Özellikle sondaki göndermeler efsaneydi. Ama arkadaşlar Teneke'yi bundan bir tık daha fazla sevdim diyebilirim. Ya Teneke'nin çok daha farklı bir havası var diyebilirim arkadaşlar. Ama bu şarkıda kesinlikle kötü olmamış. Klibi de iyi, sözleri de iyi. Dayıyla Tekmil'in uyumu da iyi. Zaten ses tonları birbirine çok benziyor. Bu videonun da burada sonuna geldim kardeşlerim. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve hala kanalıma değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Ekranda çıkan videolara tıklayarak başka videolarıma gidebilirsiniz. Hoşçakalın, bay bay.